Bütün.
Toplaşuvnıñ esas maqsadı nasıl?
Bugün Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ qırımtatar ve türk kafedrasında talebelernen, yani studentlernen körüşüv keçirilecek. Alla razı olsun, universitet rehberleri, kafedra rehberleri bu körüşüvge meni davet ettiler, men bundan memnunım. Körüşüvden maqsat şu ki, bizim insanlarımız, mıtlaqa talebelerimiz, bu öz qırımtatar edebiyatı, tilini ögrengen talebelerimiz qırımtatar yazıcılarınen yaqından köz-közge körüşmek, tanışmaq, olarnıñ yaratıcılıqları, edebiyat aqqındaki tüşüncelerini bilmeleri, bu pek büyük bir yahşı iştir. Şunıñ içün men bugünki körüşüvden aqiqaten de sıñırsız memnünim. Bu körüşüvler kibi körüşüvler bazı bir yazıcılardan endi keçti. Demek, nevbet bizge keldi. Mına, yaşım seksenge kelip otura, amma bilmeyim, bazı bir insanlar Qırımda, qırımtatarlar arasında böyle yazıcı barmı, yoqmı degen şeyni bilelermi, bilmeylermi, bu da bir sual. Şunıñ içün böyle körüşüvlerniñ maqsadı da, onıñ neticesi de yahşı olacağına men eminim.
Bugün talebelerge ne aqqında aytacaqsız?
Bugün talebeler aqqında birincide edebiyatqa nasıl kirip kelgenim aqqında ve ne qadar ve nasıl kitaplarım neşir olunğanı aqqında, olardaki beyan etilgen mevzular aqqında laqırdı olacaq, andan soñ suallerine cevaplar berecem.
Talebelerni bu edebiyatqa celp etmek içün
Ebet, mıtlaqa bu körüşüvlerniñ eñ mühim vazifesinden biri şu talebelerimizni edebiyatımızğa, ediplerimizge diqqatını ziyade celp etmekten ibarettir.
Oldı.
Oldumı?
Oldı, çoq Sağ oluñız.
Allah razı olsun.
Nasıl saat on sekizni on beş daqqa keçkende.
Bu ATR bozdı qoydı işlerni. Televizor er bir insanğa birden almasaq olmaycaq. Qadın anavı kinolarına.
Qızlar isteyler olmağa, lâkin imtian bar eken arada. Men deyim, eñ azından on daqqa olsunlar, kameramız alsın. Soñ.
Salonımızda, yani Cengiz Dağcı müzeyi salonında Cengiz Dağcı minberi degen bir projemizniñ ekinci körüşüvi oldı ki, bu projemiz inşalla daa devam etilecek ki, yani er ay yañı-yañı musafirlerimizni mında çağıracamız, esli-başlı, tecribeli yazıcılarımıznen subetleşip Subetleşecemiz qısmet olsa, ve elbette de olarnıñ tecribesinen, olarnıñ dünya körüşinen, bilgisinen yalıñız mında degil de, bütün Qırım ve Qırımdan tış yaşağan qırımtatarlar arasında dağıtmağa tırışırmız, muvafaq olurmız, inşallah. Bugün de bizim yanımızda Qırımda nam qazanğan,
Estağfurullah, yoq, öyle şey yoq.
Yani oquyıcılar arasında nam qazanğan.
Doğru, doğru.
Doğru da yani.
Göñlümizde nam qazanğan.
Evet. <coughs> Öz icadınen er taraflama çalışqan yazıcılarımızdan birisi Zakir Qurtnezirdir. Olarnıñ sırasında da tercimelik de kire, yani edebiyat erbabımız mütercim olaraq da bizge belli.
Bu körüşüvge çağırğanıñız içün biñlerce sizlerden minnetdarım. Bunı söyler ekenim, bir başımdan keçken misalni añlatmaq isteyim. Bu körüşüvniñ ehemmiyetini açacaq bir misal. Qırım musulmanları müftiyatında müftiniñ diniy tasil ve matbuat neşir işleri boyunca maun bolıp çalışam. Talebeler alamız, sohtalar alamız medreselerde oqumaq içün. Soñ müftiniñ odasında men, müfti, Maarifçi birleşmesiniñ başı Safure apteñiz Kacametova oturıp, balalarğa sualler beremiz. Ana tilini nasıl bilesiñ, evde nasıl laqırdı etesiz, qaysı tilde, felân tögen. Ana Gasprinskiyni bilemiz, Çelebicihannı bilemiz, felân tögen, bir-eki tanesini aytalar. Ya zemaneviylerinden kimlerni bilesiz? Soray o adam. Yoq, dey. Qarşılarında oturam. Şunıñ içün, çünki bazı bir insanlar bizim ediplerimizni yahşı tanımaylar. Bunıñ sebebi çoq. Bir sebebi. Terğip etmek, propaganda yapmaq meselesi biraz zayıfça. Şunıñ içün dep aytılmay. Yırnıñ adı aytıla, icra etecekniñ adı aytıla, amma ne o bestekâr, ne şair añılmay. Mına bayağı zarardır. Endi mana bu körüşüvde öyle şeylerni açıqlamaq içün de yapıla, maqsat bu eñ büyüginden biri dep sayam men. Endi men, maña kelecek olsaq, bugünki kitaplarğaca, bugünki kitaplarğaca, mana özüm azırlağan mana bu kitapqaca menim, bu em şaqa kibi söz, em epiñiz de muqayt olmaq kereksiz bu meselege.
Qırımdan bizlerni sürgün etilgen vaqıtta er kesniñ elinde pasportı bar olsa, Özbekistanğa tüştik biz, Özbekistanğa barğan soñ o pasportlarnı bizden komendatura cıyıp aldı. Amma menim doğuv aqqındaki metrikam bar eken. Onı bermediler, almadılar, mende qaldı. Bir kün aldım metrikamnı, baqam, bir qulağında selsovetniñ ştampı tura, yazılğan, Dekabr 12. Men bala o vaqıtta, men on buçuq yaşında edim Qırımdan sürgün etilgenimizde. Bu yerde ştampta 12 dekabr yazıla. Bu yanda da yazğan, Zakir Qurtnezer, anası bu, babası bu, doğğan künü 2 dekabr. On kün farqı bar. Ay, yahşı, men de bala aqılımdan tüşünip degenim ki, bunda 12, bunda eki, bu nasıl dep, av ekiniñ ögüne bir sızğanım. Bala. Ve orta mektepni bitireyatqan vaqıtta pasport alacaqta, bunı alıp barıp berdim daa men. Yazıldı ketti 12. Amma bir yañlışı daa bar edi pasportnıñ. Soyadım, familiyam Kurtnezirov degil de, Kurtnezerov olıp ketti. Arenadaki. A?
BTİge.
Yoq, BTİge degil, ana bir.
Notarius.
Notariusqa bardıq. Notariusqa bardıq, qadınları Kurtnezirov, menimkisi Kurtnezerov. Aldı notarius qadın. Ne, ne dedi, это не ваша жена, dedi. Bar. Şimdiki adı Gonçarnoye. Gonçarnoye degeniniñ sebebi şu ki, o köyümizde rumlar bar eken. Em dedim, familiyamı doğurtayım, balalarım, qadınlarıma doğru kelsin ve manaçıqnı. Soñ dedim, balalar dedi, bıraqsañız baba dedi, bu vaqtıca bu nemenen keldiñiz endi, o kerekmey de sizge, dedi. Yoq, dedim, men onı yaparım dedim. Kittim pasport stol dediler, böyle yaşaycam men dedim. Ne de olsa, yahşı dedi.
Balalarıñıznıñ siziñ balalarıñız degil deseler.
Episi A işte, aytam da, qadın degil degen soñ, eger sizni qaydan tapayım degen kitapımda bir levhası bar, Bilmirlikniñ belâsı degen. Ana şu menim balalıqtaki bilmirligimden yazğandır. Bunı, kitapnı alıp oqusañız, bu kitaptan şimdi bu yerdeki Tercimanda da bar, bu yerdeki nemede de bar. Magazinde de bar. Qısqası, mana menim tercimai alımdan doğuv ve köyüm, rayonım meselesinde.
Haberler şular. Yeter ğaliba.
Zaten yalnız bu problema siziñki degil de, bütün milletniñ probleması.
O, doğru ayttıñız, Tair bey.
Cenkten evel, cenkten evel olğan mollalarımız eñ qastan soyadlarımıznı deñiştirseler, soñ zamanlarda da sovet ükümetiniñ yoqsa ukrain pasportlarını alğan vaqtında da kene de bu problema çıqa edi.
Mıtlaqa, Añlap, añlamayıp, pasportnı stolda oturğan üzbekler, üzbekçege doğruladılar mına. Samedin Şükürciyev. Men Qırımtatar edipleri kitabını yañılamaq içün şimdi er kesden yañı bir malümatlar sorayım da, yaqında yazğan, Samat Şukur dep qoyğan. Öyle yazdırğan ebet. Onıñ içün de öyle yaz. Amma o Samedin Şükürciyev onıñ familiyası. Mına böyle şeyler aytqanıñız kibi Özbekistanda bu meselede ruslar yazğan yerlerde rusçağa keliştirip de özlerine keliştirip yazdılar. Bu çoq adamlarda bu belâlar bar. Amma men ondan qurtuldım.
Maşallah.
Ana en, aha.
Sizge musaideniz içün bir sualim bar.
Buyurıñız.
Misal, şimdiki mına bizim talebelerimiz arasında, ilimnen, edebiyatnen oğraşqan adamlar arasında böyle bir şeyler bar ki, yani bir de bir icatkârnıñ icadını ögrengende, elbette de onıñ icadınıñ başından soñuna qadar ögrenmeye mecbur olamız. Yani onıñ icadını tamam Olaraq ögrenmek içün, keçirmek içün.
Közden keçiresiz.
Ve böylelikle ne aytacağım bar ki, misal, siz eki asır arasında icat etken bir adamlarıñızdan birisiz. Birisi Sovet ükümeti olsa, bu da soñ devirimiz olsa kerek.
Evet.
Misal, bu o devir ve bu devir arasında ğayelerin deñişmesi bar. O devirdeki, misal, siz bir ğayesine uyğun olğan eserlerni yazmağa mecbur oldıñız, yoqsa isteginen, avesinen yazğandırsıñız. Bu devirinde de başqa şekilinde yazmağa başladıñız ki, yani devirge uyğun olaraq yazmağa başladıñız. Ve soñ zamanlarında çoq çoq vaqıtlarda, misal, <coughs> ya oquyıcılarımız, yaşlarımız qırımtatar edebiyatını oqumay, yoqsa daa başqa biñ türlü sebepler bar olğanı içün, endi soramağa isteyim, siz bu ve o devirge nasıl baqasız? O devirni nasıl ögrenmege mümkünmi bizge, yoqsa o devirni alıp da andan güzel bizge uyğan tilimizge, medeniyetimizge, ilimimizge uyğan şeylerni alıp kelip, başqa şeylerni yani bizge.
Doquz senesine qadar, 1982 senesinden 2009 senesine qadar Yıldız mecmuası baş muarririniñ muavini olaraq çalıştım. Bu devirde men edebiyatımıznıñ üç güzelden-güzel yazıcısı, şairi olğan insanlarnıñ qolu astında emegim keçti. Biri, yazıcı ve güzel şiirlerinen belli olğan Şamil Alâdindir. Ekincisi, orta devir bizim zamanımıznıñ yazıcılarından yazıcı Ayder Osmandır. Üçüncisi, soñki devirde rahmetli eñ güzel şairlerimizden biri Şakir Selimdir. Men olarnıñ qolu astında çalıştım, olardan em hayatiy tecribeler aldım, em edebiyat tecribelerini de elde ettim. Şunıñ içün sizlerge qalbinde ilhamı az buçuq olsa da olğan insanlarğa maslahatım, güzel-güzel ustazlar saylañız ve olarnen çalışıñız, kelecegiñiz mıtlaqa parlaq olur.
Er alda, eger de yazıcılarımız, bu yaş yazıcılar, eger de vaqtımız olsa, ya, vaqtımız barmı? Yaş icatkârlarnıñ, endi siz aytqanıñız kibi, olar siziñ artından yürmezler, çünki vaqtı böyle oldı ki, iç olmadan olarnıñ bir avesini doğurmaq içün kendileriñizge davet etip, yazıcılarnıñ toplaşuvlarına davet etip, misal, siziñ arasında, siziñ yanıñızda otursalar, olar böyle bir güzel janrın, siz aytqan, kezintini ögrenirler. Samat Şükürciyevniñ ayttılar da, onıñ da pek güzel yazğan janrıdır bar, yani dedektiv detektiv janrı bar ya. Qırımtatar edebiyatında detektiv janrında kim yazğanlar bar? Ondan ğayrı kimse yoq ğaliba. O da onıñ böyle zenaatı olğan sebebinden. Ve men belesem, eger de er bir yazıcı yalnız Şeryan Ali degil de, böyle bir ayrıca seminarlar keçirilse, ayrıca bir körüşüvler yapılsa, ayrıca bir davetnameler berilse, ayrıca mektepler arasında yürülip da, olarnıñ arasında güzel ögrengen balalarnı, talebelerni seçip alıp da, olarnıñ arasında yazmasın ögrenmek mümkün ki, yani. Şimdi yazıcılarımız, yaş yazıcılarımız arasında siz aytqan eksiklerinden daa bir eki danesi qoşayım ki, olarnıñ arasında çoqusı öz fikirinden, öz Suç, sanki suç işlegeni kibi er şeyden qorqalar ki. Misal, eger de tecribeli, tecribeli yazıcı olsa, o kitap çıqarmaq içün yollarnı bile, tapmaq, aqça tapmaq içün yollarnı bile çıqara, neşir ete. Yaş yazıcılarımız olar qaydan bu şeylerni tapacaqlar? İç olmadan olarğa bu bediy yazıcılıq, bediy icat üzerinde olğan bilgilerinen sıñırlanmayıp, bu tehnikiy tarafından bilgilerini bermek mümkün yani. Bu fondlarnen tanıştırmaq mümkün olarnı. Yani er taraflama bir yardım etmek mümkün. Öyle olurmı, yoqmı?
Olur. Şimdi bir şey daa bar. Biz bunı Yazıcılar birliginde de, toplaşuvda da söylegen edik. Bu İlham klubınıñ toplaşuvlarına böyle siz aytqanıñız kibi tecribeli yazıcılarnı davet etip, olarnıñ ikâyelerini de diñlemek, yaşlarnen bağlamaq.
Ebet.
Belki o yerde de ana ustaz, şegirt degen şeyler o yerde de peyda ola bilir, olarğa yardım etile bilir. Bu pek yahşı fikir bu.
Yoqsa yazıcılarnıñ arasında ayrıca bir fond ayırmaq mümkün ki, şu yaş yazıcılar içün para, maliye kibi bölük olsa kerek.
İşte, çalışmaq kerek.
Öyle o da mümkün. Er alda bu yazıcılarnıñ arasında çalışmaq kerek degen şey.
Ebet. Ebet, doğru. Yapmaq kerek, doğru aytasız.
Sualiñiz mümkün olsa, varmı? Ebet, buyurıñız.
Buyurıñ, qızım.
Nasıl siz özüñizniñ edebiyat yoluñıznı başladıñız? Belki bir de bir kitaplarnı oqup, sizge tesir yaptı ya da bir oca bir de bir söznen sizge ilham aşladı, sevgi edebiyatqa aşladı?
Sağ ol, qızım. Ebet, aytqanlarıñ episi ebet. Çünki menim hayatımda men ebet özbek mektebinde özbekçe oquvdan başladım. Qa davet etip tura edi. Onıñ içün aveslik peyda oldı ve doquzıncı sınıfta oquğanımda ana tilimizde Papiyim, özbekçede Ördagim degen birinci şiirimni bastırdım. O da öyle-böyle yerde basılmadı. Özbekistan pionerleri talebeleriniñ gazetası bar edi, Lenin uçqunı degen, Leninskaya iskra. Şu gazetada basılıp çıqtı.
Qaçıncı yıl?
1951 ğaliba.
Aqlıñızdamı şiir?
Ebet.
Oquñız da.
<laughs> Neme?
E şimdi men onı özbekçesini de unuttım ya. Ğağa degen ördegim suvda süzip aqadı, Yanıga barsam men menge külüp baqadı, ana öyle sözler bar. Deycegim, ana ondan başlandı menim birinci edebiyatqa atqan adımım. Amma başladım ondan soñ Cumhuriyet, Vilâyet gazetalarında şiirlerim başladı çıqmağa. Ve Vilâyet gazetasında bir pamuq suvarğan qız aqqında, gece suvara qız, Suvçı qız degen bir şiir yazdım özbekçe. O, oblast gazetasında, vilâyet gazetasında basıldı. Men yaşağan, oquğan vilâyetke, Namangan vilâyetine rus yazıcıları Vyaçeslav Kostırya, Boris Parmuzinler keldiler. Olar da deyler ki, barmı bu özbek yazıcılarından, şairlerinden bir yerde basılğan, biz tercime etecekmiz degenler. Anavı menim Suvcı qızğanı Devuşka polivalşitsa dep Vyaçeslav Kostırya şiirimni tercime etken. O şiir Yaşlar almanahında çıqtı, rusça. Zvezda Vostokada çıqtı. Za kommunizm vilâyet gazetasında çıqtı. Özüniñ bir kitabına qoydı da, tepesinde de Stihi iz uzbekskih poetov dep berdi. Añladıñmı?
Yani bir
Yoq, estağfurullah. Şamil Alâdinnen birinci körüşüvimde men Zakirim desem, ya, hoş keldiñ felân tögen, dedi bu Vyaçeslav Kostıryanıñ Zvezda Vostokada dedi, Zakir Qurtnezir, Zvezda Vostokada degil, barıp kelgen soñ dedi, Namanganğa dedi, men anda çoq yahşı üzbek yaş şairlerniñ şiirlerini tercime ettim. Ya kimlerniñ degende, Zakir Qurtnezir degende, kak eto tak, o ne üzbekçe dep ayttı dedi. Çırayı deñişti dedi. O vaqıtta qırımtatarları çoq öyle terğip etmey ediler de. Ana şu vaqıtlardan, qızım, men bu dergâhqa kirdim, bu edebiyat meydanına kirdim. Ana ondan soñ 57 senesinde bizim Lenin bayrağımız çıqqan soñ men endi ana tiline çevirdim. Şamil ağam bir körüşüvinde, seniñ, dedi, üzbek gazetasında muharrir olğanıñ içün ve üzbekçe şiirler yazğanıñ içün sağ ol, lâkin, dedi, ana tilimizge keç, dedi. Ana tilimizge keçtik, mına bu şiirlerniñ, bu kitapçıqnıñ şiirlerini alıp barğan vaqıtta al da bir papkanı elimden de, seniñ, dedi, redaktor olğanıña da sağ ol, başqasına da sağ ol amma, dedi, sen ana tilimize bu, bu qadar şiir olurmı, dedi.
Adlı Dermenciniñ de bir nasiatı bar edi, Zakir, er kün tecribe içün yazıp tur. Yazalmasañ bile, mına bu sizlerge de nasihat, yazalmasañ bile o künü şiir oqu qırımtatarca, degen edi. Mana bu emeknen bu işler dünyağa kele. Rahmetli Şakirniñ bir maña aytqan yahşı sözü bar edi, men bunı endi Lenara bu yerde oturğan içün aytmayım, bu hayatıy tecribelerimi aytam. Zakir ağa dey edi, siz barıp kelgen yerleriñizde körgen şeyleriñizni aman yazsañız yahşı çıqa dey edi. Keçiktirseñ, endi vaqıt şeyler unutula eken de. Mına, aqşam bir oçerkimniñ korrekturasını oqudım da, güzel şeyler qoştım oña. Evelde çıqqanına, anavı soñki sefer basqan Konya aqqındaki oçerkimde men Ankarada yürgenimizde biz çoq kitaplarnı tercime ettik. Bir adam bar mında, Pilâvoğlu degen, Mehmet Pilâvoğlu degen bir adam bar. Ölgen o adam. Onıñ küyevi parasını töley de, o adamnıñ türkçe çıqqan diniy kitaplarını bizde tercime ettirip çıqa. Men çoq kitaplarnı tercime ettim. Şu Konyadan Ankarağa kelip o adamnıñ evinde üç gece, üç kündüz musafir olğanımda kezindik de, qabirine barıp, qabriniñ başınıñ ucunda Fatiha oqudıq. Anavlarnı qoşmağanım o vaqıtte, şunı qoştım. Ekincisi, o da qırımtatarlıdan özü, Hamdi Met degen adam bar, evelde nemede çalışqan o, Diyanette, Diyanet başınıñ muavini olıp çalışqan. O, Kanal A degen kanal bar televideniyede. O meni bir saatlıq subetke çağırdı. Şu vaqıtta da men onda bir saat Qırım aqqında, Qırım musulmanları aqqında ikâye etip bergen edim. Ana şular qoşulmay qalğan. Men mına şimdi onı qoştım. Mana böyle çalışuvlar devam ete.
Zakir ağa, sizge bir öyle bir meraqlı bir sual berecek olam ki, icadıñızda <coughs> bediiy lağaplar bar edi, yoqmı?
Nedir?
Bediiy lağaplar, bediiy lağaplarnı qullandıñızmı? Psevdonimlerni, tahallüslerni qullandıñızmı?
Ha, şimdi onı da aytayım. Bu birinci ayttım da Papiyim degen, Ördagim degen şiirimni basacaqlar, maña mektüp yollaylar. Taşkentten Namanganğa. Zakircan, Esselâm aleyküm. O da şair, ölip gitti, Polat Momın degen adam, edebiyat bölüginiñ müdiri eken. Zakircan, sizi şu familiyañızı özgertirsek boladımı? Añladıñızmı özbekçe? Deñiştirsek olurmı familiyañıznı? Biz Qurtnezir, bu özbekler içün çoq da qulaqqa kelişmey, Nazirov desek olurmı? Dedi.
Sizni tamam özbek etecek ekenler.
Eyi. Soñ men de tüşündim, tüşündim, dedim, Nazir, Nazirov degil de, Ali şair olacam daa men endi. Zakircan Naziriy deñ dedim.
Nevaiyge yaqlaştıñız.
Aha, ana şu Navailerden, Lütfilerden alınğan teessurat. Ne de olsa, menim ondan soñki çıqqan maqalelerim, haberlerim, şiirlerim Zakircan Naziriy imzasından çıqqandır.
Başqa yoq edimi?
Yoq, şu Zakir Qurtnezirov, özbekler bütün öyle yazar ediler.
Aysa, bu biz közden qaçırğan eserlerni.
Ondan soñ Zakir Hayreddin dep de çıqqan edi.
Hayreddin çoq bar edi.
Bar, bar. O.
Babañıznıñ adımı Zakir ağa?
Dedemin adı.
Dedeñizniñ adı.
Dedemin adı.
Güzel de ad.
Evet. Öyle de dep bastırğan edim bazı şeylerni. Maqalelerimde, bunı neme yahşı yaptı İsmail, özüne kitapçığında bar o episi.
Siz de bu kitabında da şu qaçırılğan soyad lağaplarnı da qoşmaq kereksiz er alda.
Tahallüsler
Tahallüsler.
Eger bazı birlerini qoyam, bazı birlerini qoyam anda.
Yani siziñ
Amma olar Özbekistanda qalıp kitti, bunda yoqtır, qırımtatarlarında yoqtır.
Bir sual berecem, mümkün ise, soñki.
Buyurıñ,
Zakir ağa, mına dediñiz de, özbek edebiyatında da hızmetiñiz keçken, türk edebiyatında da hızmetiñiz keçken. Özbek tiliniñ ve türk tiliniñ bizim tilimizge tesiri, menfiy tarafları ve yahşı tarafları barmı ve bizim tilimizniñ özelligi, hususiyeti?
Lenara hanım, bu çoq yahşı sual. Ebet, til tillerge bir-birinen böyle munasebette, o til de, bu til de zenginleşe. Bu şübesiz. Buna menim iç bir türlü itirazım yoq. Amma bugünki künde mına Özbekistanda yaşağan, Özbekistanda oquğan, rusçasını, özbekçesini, tacikçesini ve ilâhre insanlarımıznıñ bazı birleri bizim tilimizge, bizim tilimizde o söz olğanı alda, olarnıñ tilinden kelgen sözni qullanğanlar.